Ayrı ayrı yükleyeceğim demişti. Galiba onu galiba onu şey yapıyor.
Arkadaşlar biraz
Ya abi bu nasıl bir Kanka gerçekten böyle dizi izlenmez ya Eray Can Özkenar.
Tek videoda yükledi abi.
Bak dizi izlediği şekle bak kanka.
Önce off steam sarı çıkardım. altı yüz aldık, bıçak çıkardım. Şimdi videoda çıkarsa çok güzel olacak. Zaten kaydı var.
Elimizde yok.
Kesin bir daha gelmeyecek. Kaydı açıyorum.
Oy.
O oluyor, bu oluyor, gelmiyor.
Oy, oy.
Ya bir tane daha sarı geldi. Ne olur bir tane daha ya.
Bak forvete geçti.
Ana! Bir tane sarı gelsin. Bundan da kelebek çıksın.
Sucuk da var topta.
Gelecek mi sence? Ben
Beyler Eray sigaraya mı başladı?
bir tane daha gelecek.
Ben bir fikir buldum. Ben seni burada sarı gelmiş gibi çekeceğim. Ondan sonra o kaydı ekrana şoplayacağız. Nasıl fikir?
Çok kötü. Çünkü bir tane daha sarı çıkaracağım şimdi. Zaten artık buraları büyük ihtimalle hızlandıracak arkadaşlar.
Tamam.
Ellerinde lambaları yanıyor.
Ya arabaya bak abi, arabaya bak ya. Eray Can Özkenar'ın arabaya bak.
Göz göz olmuş. M R'a gidiyoruz. Nasıl olmasın? Kartla uğraşacağız yine ya.
Zengin kangal.
Ya ama bir şey diyeceğim. Rapor zaten çok saçma ki.
Lan.
Ya görüntü hemen zaten doktora gidiyor. Rapora zaten ihtiyacımız yoktu. <laughs> Yeşil çorap giydim. Aşkım nasıl hissediyorsun?
M R'a gireceğim.
Böyle tabut gibi bir şey. Daha önce girdin kaç kere değil mi?
Daha önce birçok kez öldük. O yüzden sıkıntı.
Vay.
İnanamıyorum, inanamıyorum, inanamıyorum.
Ebo'yu orta açtık.
Hop, Ebo oldu.
Çok iyiydi. İnanamıyorum, inanamıyorum. Çok iyi. Perfect.
Burayı çek.
Buraya çek.
Adam on dörde atmış.
Yani o matematiği nasıl yaptım farkında değilsin galiba. Hani o en arkadaydı ve onu şey yaptım yani. Atamayacak. Atamıyor, atamıyor.
Kapat çeneni. Şimdi matematiği izle.
Çok iyi.
Matematik. O var otistik vuruşunu izliyoruz arkadaşlar.
Bak şimdi bakışa bak.
Buyurun. Buyurun bakalım neler yapacak. Çıkartamıyorum.
İnanamıyorum, inanamıyorum.
Bom.
<laughs>
E bu, dur Eray. Hadi, tamam çek kanka, vur öyle vur.
Of.
Abi siktir git ya.
Oğlum nasıl başarabiliyorsun?
Kariyerimle oynadı.
Kariyer umurumda değil.
Oo.
Az önce gülmüyordun. Ha, kameraları oynuyorsun yani. Peki şu zamana kadar gördüğümüz Eray gerçek mi?
Ya of ya.
Ben çekim yapayım.
Oğlum Eray'ın parmağı çok küçük lan.
Tombik abi, o yüzden öyle görüyor. Eli çok tombik.
Çok küçük lan parmağı.
Yok abi, eli çok tombik olduğu için.
Bak kanka benimkine bak.
Doğru, gerçi seninki de tombik.
Bak.
Bende de öyle uzun ince bir yol parmak.
Ya of ya.
Ben çekim yapayım mı?
Düşman götüne.
Bak yine kırmızıya kaldı. Ben delireceğim. Saat gittikçe artıyor.
Sen yolda niye dinliyorsun ya?
Ya yok yok kalmayacağız.
O yolu da biliyorum ben.
Biraz olumlu düşün ki olumlu olsun.
Ha bu yol şey mi? E beşe mi bağlanıyor?
Evet bak ne yapacaktın biliyor musun? Şu soldan gidecektin, ondan sonra bir anda sağa girecektin.
Kırmızıydı yani.
Çok acelemiz var, lütfen izin verin.
Karnım ağrıyor.
Bu Lille maçı mı? Aynen Lille maçı.
Lil maçı abi, daha yeni koymuş.
Daha yeni yüklemiş Lille maçını amına.
Hiç bağırmamış ya bak, görüyorsun değil mi?
Bak yine bağırmıyor bak. Bak yine bağırmıyor. Çekirdekçi Eray, çekirdekçi Eray.
Çekirdekçi Eray.
Siktir git Eray, siktir git Eray.
Sosyete Eray diyen var.
Tamam hazır mısın? Gel. Bekliyorsun. Ama alacağım bak.
Ebu sana buraya geç. Tam ortanızdan gelsin.
Nigga wanna see me fall.
Ya ters giymiş eteği.
Harbi güzel oldu. Eteği ters giymişsin oğlum. Devam.
Sen ne giyiyor ya?
Ya bu ne ya? Bu ne abi?
Ta- tatil bölgesinde böyle gezer bence.
Bunu alan var mı ya?
Bunların pankartlarını yapan böyle
Bunu ilk defa deneyen de sensin bu arada. Abi siz bunu niye aldınız, kimse denemiyorsa.
O harbi güzelmiş ama.
Eteği alma da yani. Ha, eteği daha iyi kombinlerim. Eteği daha iyi kombinlerim.
Ay şimdi sen niye öyle duruyorsun ya?
Şey yaparız. İğne falan. Abi bu dümdüz şey yani.
Oğlum harbi kamera bulanık ya.
Kendin kaybedersin.
Gözüm mü bozuldu lan?
Yok bulanık bulanık.
beş bin liraymış lan o. Yemin ederim aynısını anneme verirdim ya. Aa düğmesi var mı?
Fucking Homelander.
Eray. Evet kanka biz seni dinliyoruz. Düğmesi varmış yanında. Seco. Ha. Ne yapıyorsun? Domuz gibi şey yapıyorsun a**ayım ya.
Şimdi seni dö- öldürmeyeyim burada ya. Tövbe estağfurullah.
Nasıl beş puan
Benim şarapları göstersene kanka.
Ne amına koyayım. Çoraplara bak arkadaşlar. Dedi çorabı giymişim.
Hemen kapat gerildi.
Niye gerildin am***? Vlog koyacağım işte. Sonra beni koymuyorsun diyorum kanka.
Ne vlogu ya?
Tamam kanka arabam var ya senin de tamam. Senin var mı? Zor oğlum.
Şöyle bir fotoğraf var ya.
Baran'ın ayakkabısının çirkinliği peki ama.
Harbiden ne kadar kötü bir ayakkabı. Kemal'in ayakkabısını mı giyiyorsun sen?
Kafası güzelken yanına.
Tavanına baksana kanka. Adam öldü. Aa, kanka sen bu markayı biliyor musun?
Biliyorum. Pahalı kanka. Çok pahalı.
Bu pahalı bu arada.
Marka bilmiyorum ki pahalı ne ama diyorum şey L V L V, Louis Vuitton mu?
Diyorum parfümü okey ya.
Pahalı. Şaşım bakıyor bana mı diyorsun? Şaşım bakıyorum bana diyor zaten.
Pahalılık olarak.
Prada fiyat performans ya. Nasıl fiyat? Bir dakika ya. Nasıl fiyat?
Prada fiyat performans <laughs> derken tam olarak neyin fiyat performansı Prada?
Nasıl ya? L C iki değil miydi?
Performans?
Pahalı marka söyle.
Kanka Louis V'nin mesela yirmi beş otuz bir tane tişörtü bilmem nesi. Prada'nın on iki falan.
İyi ya, iyiymiş iyiymiş, o zaman iyiymiş. O zaman iyiymiş.
on iki azmış ya.
Genel olarak haftalık vlog yapıyoruz işte.
Baya beyler fiyat performansı kralıymış ha bu arada.
üç ay
Yok kanka şey Baran'ın giyimi.
Salak mısın ya?
Manyak mısın sen?
Aşkım arkadasın. Selam versene.
Aa ben de çektim. Sizin arabanın siyahını. Bir bir
çekmiyorlar oğlum.
Hiç pas vermiyor.
Aa köpeğe çek, arabaya çekiyorsun sen.
Arabayı niye çek?
Aa, abi seni arabadan sanmıyorum.
Hayır.
Araba da Skoda amına koyayım seni Sercan.
Arkadaşım. Adam gaza bastı sizin yüzünüzden.
Sercan çok kafasını şu an havladı.
Ben de şok oldum.
Köpek yapmadı, ben yaptım.
Köpek yapmadı bunu.
Hani şempanze birbirinin lafını kesmiyor ya. Bir köpek
Volvo değil mi? Oğlum Skoda yazmıyor mu abi? <laughs> Skoda.
Skoda yazıyor ya.
Skoda yazmıyor mu oğlum, bu Volvo değil ya.
Volvo. Skoda.
Lan Skoda yazıyor ya.
Lan Skoda yazıyor ya. Evet Skoda abi ya.
Volvo olamaz.
Skoda amına koyayım, beni de şimdi sıkıntıya soktun ya.
Sizin yüzünüzden.
Banlayın o arkadaşı.
Kafasını şu an havladı.
Ben de şok oldum.
Köpek yapmadı, ben yaptım.
Köpek yapmadı bunu.
Hani şempanze birbirinin lafını kesmiyor ya. Bir köpek kadar olamaz.
Skoda altı harfli mi amına koyduklarım.
beş harf ya. S K O.
Lan nasıl beş harf oğlum?
O nasıl bir mantık? Volvo'da altı harf değil ki amına koyayım.
Hayır, Skoda beş harf ya, nasıl?
Tamam Volvo'da altı harf değil.
altı harf Skoda.
Skoda iki Volvo altı harf mi geri zekalı?
Volvo.
Ali şimdi.
Kuponun derdinde bak. Bir dakika, Eray suyu pipetle mi içiyor?
Evet arkadaşlar.
Uzaklaştıkça uzaklaşıyorum, bana böyle psikolojim bozuldu benim.
Biraz ilerliyor galiba.
Sanki gidiyor, dönüyormuş gibi dönüyor mu? Dönüyor değil mi?
Bu adam çene yaptırıp nasıl çenesiz? Düşüyor oğlum, yaptırdığı çene geri düşüyor.
Sen niye selam veriyorsun ya? Oğlum bu ne kadar büyük lan.
Kanka öyle çok değişik random bir video olmuş ya. Öyle maç vlogu falan gibi düşünmeyin yani. Hani bari golü göreydik falan diyen var da öyle bir vlog değil yani. O tarzda bir vlog değil.
Ama bak şeyleri var. Eğer gemi batarsa atlıyorlar.
Post video.
Abi sen ne zaman götüreceksin böyle bizi yere?
Bu gemi nereye gidiyor?
Norveç'e.
Norveç'e mi?
Norveç'en Getaway yazıyor ya.
Abi sen sallama.
A yazanları banlasanıza. Terbiyesizler.
Nerede? Sallamıyorlar artık.
Norveç'ten Nor Norveç'ten bile tanıyorlar ya. Abi bıktım ya şimdi ben.
Ya canım çok çekti biliyor musun böyle bir yere gitmek? Böyle bir yeri, böyle bir yeri. Aa sallıyorlar. Erkek sallıyor ama Barış.
Nerede dur?
Dur salla bakayım. Barış sallayacak mı? Salla bakayım Barış.
Ne sallıyor lan göt?
Tabii. Evet arkadaşlar bugün Beşiktaş maçına gidiyoruz. Galatasaray maçına gittik kaybettik. Fenerbahçe maçına gittik kaybettik. Bakalım bugün Beşiktaş ne yapacak? Ben kazanır diyorum. Beşiktaş maçı öncesinde de tatile gideceğiz bir sonrasında. Ayın biri gibi. Siz bu videoyu ne zaman izlersiniz onu da bilmiyorum. Bu gerizekalılar kavga ediyor burada.
Beşiktaş maçı öncesi tatile gideceğiz değil. Beşiktaş maçı sonrası değil mi? Yanlış söylemiş.
Sonrası işte.
Bize deniz altından böyle çıkıyor bayağı evet.
Aa.
Bak gördünüz mü? Sorun Eray'da değilmiş arkadaşlar. Bunu söylüyoruz size. Yok işte efendim Eray böyle uğursuz. İşte bir maça giden böyle. Ya böyle bir şey yok ya. Biri bir insan maça gitti diye o takım o maçı kaybetmez ya da o takımın başına kötü bir şey gelmez ya kanka.
Sıkanlı.
Eray. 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 Tek tek meme ucunu bulabilir misin?
Ben bulurum.
Ee. Tek o gezdirdin elini.
Bakayım.
Yine güzel yerdeyiz ha.
Vallahi bilmiyorum ki.
Öyle mi?
O ne var?
Eray yine bağırmıyor.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa.
iki bir.
Bak ne yapıyor bak. Bak ne yapıyor.
Bu ne oğlum amına koyayım?
Bak ne yapıyorlar bak.
Abi. Ama trafiğe kapalı.
Aşkım seni
Senin arabada da böyle olur ha.
Bizim teker patladı diyor.
Polis kovalıyor polis.
İllegal hayat.
Ya inanamıyorum.
Bir dakika, start stop'u kapatmadan mı kalkıyor?
iki bir.
Olabilir biliyor musun?
Nereden anladın ya start stop'u?
Ya inanılmazsınız amına koyayım ya.
iki bir.
Bu ne oğlum amına koyayım?
Aracını sen Allah aşkına.
Koptum ya, koptum.
Aşkım seni polis kovalıyor polis.
İllegal hayat.
Ya inanamıyorum ya. Polis yetişemedi, polis yetişemedi bize.
İllegal hayat diyor. Start stop'u kapatmıyor, illegal hayat diyor. Of büyük koptum ya. Ay. Var mı yeni videomuz? Yoksa bunlardan devam mı? Bayağı videomuz var bu arada.
L bir üçgen yeni video geldi abi ama.
Ee, bunu- Oğlum bu bizim yayında oldu zaten.
Bu ne?
Bunu <laughs> niye attınız amına koyayım? Bu bizim yayında.
Kim atmış bunu?
Kendi yayın kaydımı mı izleyeyim amına koyayım? Kendi
Bunu kim atmış ya?
Ne bileyim. Kendi yayın kaydımı mı izleyeyim amına koyayım?